Ekonomik krizdeki Euro bölgesinin gelecek yıldan itibaren büyümesi bekleniyor. Avrupa Komisyonu'nun hazırladığı Avrupa Ekonomik Tahminleri Sonbahar iki bin on üç raporunda Avrupa Birliği'nin büyümede olumlu seyre döndüğü belirtiliyor. Raporda gelecek yıllarda büyümenin daha çok iç talebe dayalı ve daha güçlü olmasının beklendiği kaydediliyor. on sekiz üyeli Euro bölgesinin bu yıl yüzde sıfır virgül dört oranında küçülmesi, gelecek yıl yüzde bir nokta bir ve iki bin on beşte yüzde bir nokta yedi büyümesi öngörülüyor.
In Europe overall, growth turned positive in the second quarter of this year.
Avrupa'nın genelinde bu yılın ikinci çeyreğinde büyüme pozitife döndü.
However, the ongoing necessary process of adjustment and deleveraging will still continue to weigh on growth for some time.
Ancak devam eden uyum süreci belli bir zamana kadar büyüme üzerinde baskısını devam ettirecek. Raporda Euro bölgesinde işsizlik oranının iki bin on dörtte yüzde on iki nokta iki ve iki bin on beşte yüzde on bir nokta sekiz seviyesinde gerçekleşeceği öngörülüyor. Bölgede enflasyon oranının iki bin on beşte yüzde bir nokta dörde gerileyeceği işaret ediliyor.